Cumhuriyet demokratik bir ülkenin bozulmaz bir simgesidir. Başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle anıyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Bu tarihi gün bizi biz yapan ortak değerlerimiz etrafında her zamankinden daha güçlü bir şekilde kenetlenme günüdür. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyetsiz bir toplum, yarınsız bir gündür. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yılını kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve emeği geçen herkesi saygı ve minnetle anıyoruz.